Munch büyük bir yoksulluğun içindeki evin ızdırabından kurtulmanın pek az yolunu buldu. Zevk aldığı tek şey resim yapmaktı. Ocağın başına oturduğu zaman kömür parçalarıyla eskizler yapmaktan hoşlanırdı. Ama babası ressamlara amaçsız bohemler olarak bakardı ve oğlunun mühendis olarak eğitilmesini ayarladı. Bir yıl sonra Munch babasına resim eğitimi almak istediğini söyledi. Onun şiddetli hoşnutsuzluğuna rağmen de Norveç'te Sanat Enstitüsü'ne kaydını yaptırdı. Derhal umut verdiğini gösterdi. Geleneksel üslupta resim yaparsa belki burslar kazanıp resimler satabilir ve kendi masraflarını karşılayarak babasını yumuşatabilirdi. bin sekiz yüz seksen beşte ilk şaheserine başladı. Hasta çocuk. Kardeşi Sophie'yi ölüm döşeğine gösteriyordu. Çalışırken gözünden aşağı yaşlar akıyordu. Esinlenerek bir şişe tiner aldı ve tuvale püskürttü ki resimden aşağı çubuklar insin. Munch izleyicilerin eserin duygusal derinliğini takdir edeceğini umut ederek resmi Ekim bin sekiz yüz seksen altı yılında sergiledi. Takdir yerine alay konusu oldu. Yaralanan Munch'ın teselli bulacak pek az kaynağı vardı. Evde onu onaylamayan babası ruhu için dua ederken kız kardeşi Laura hülyalar ve hezeyanlara sığınmıştı. Erken şizofrenin ilk semptomları. Paris'te okuması için ona bir devlet bursu verildiğinde nihayet talihi yolunda gidip ona bir kaçış yolu sağlamış gibiydi. Ama Işık şehri bile ona bu sığınak olamadı. Kasım bin sekiz yüz seksen dokuzda babası öldü ve Munch'ın umutsuzluğun içine attı. Günlüğüne ölülerle yaşıyorum diye yazdı. İntihar fikri aklına düştü. Neyse ki Munch intihara meyleden düşünceleri doğrultusunda davranmadı. Birkaç yıl sonra tek kişilik bir sergi düzenlemek için Berlin Ressamlar Derneği'nden bir davet almıştı. Sergi Kasım bin sekiz yüz doksan ikide açıldığında tepkiler olumsuzdu. Dernek acil bir toplantı yaparak sergiyi kapatma kararı verdi. Ama genç üyeler protesto etti ve Berlin ayrılıkçılığını kurmak için onlardan ayrıldı. Munch bunun başına gelebilecek en iyi şey olduğunu ilan etti. Almanya'da kaldı, yeni dostlarının onayının tadını çıkardı. Munch hala bildiği en iyi konu olan ızdıraptan kaynaklanan resimler yapıyordu. bin sekiz yüz doksan üçte en ünlü eseri üzerinde çalışmaya başladı. Anı defterine birkaç yıl önce Christiania'daki bir yürüyüşün hatırasını yazdı.
İki arkadaşımla birlikte yolda yürüdüm. Güneş battı. Birden gökyüzü kan rengi oldu ve bir hüzün soluğu hissettim. Durdum. Çite dayandım, bitkindim. Fiyordun üzerindeki bulutlar pis kokulu kan damlatıyordu. Arkadaşlarım yola devam etti ama ben göğsümde açık bir yarayla titreyerek oracıkta kaldım. Doğanın içinden kocaman, olağan dışı bir çığlığın geçtiğini duydum. Bu deneyimin mekanı Oslo'nun kuzeyindeki bir banliyö. Şehrin mezbahası ile Munch'ın kız kardeşi Laura'nın kapatıldığı akıl hastanesinin bulunduğu bir yerdi. Ölen hayvanların bağırmaları delilerin çığlıklarında yankılanıyordu. Munch ağzı açık, ellerini başına bastırmış bir cenin ya da mumya benzeri bir figür çizdi. İki ilgisiz figür sola giden bir yolda yürürken okyanus da sağ tarafa doğru dökülüyordu. Yukarıda kan kırmızısı bir gökyüzü vardır. Çığlık, varoluşsal korkunun dehşet verici bir ifadesidir. Resim, Yaşam Frizi diye bilinen serinin bir parçası oldu. Evrensel bir ruhun hayatını betimlenmesini amaçlamış olsa da Munch'ın annesi ve kardeşinin ölümleri kendisinin neredeyse ölme deneyimini ve çeşitli aşk maceralarından sahnelerle bir otobiyografi görevi de görür. Munch'ın bu imgenin popüler kültürde hayatını sürdüreceği ve kahve kupalarında, kanlı katil filmlerinde ve Simpsons bölümlerinde görüneceği konusunda hiçbir fikri olmadığına bahse girseniz herhalde kaybetmezsiniz. Çığlık tablosundaki meşhur kırmızı gökyüzü genellikle sanatsal bir icat olarak yorumlanır. Ama belki de gerçek bir gün batımının rengiydi. Nasıl mı? bin sekiz yüz seksen üç Ağustos'unda Endonezya'daki Krakatoa yanardağının gökyüzüne tonlarca kaya ve kül fırlatan patlaması yüzünden. Atmosferde kalan toz, yerkürenin çevresinde daireler çizdi ve Kasım ayında Avrupa'nın her yerinde kıpkırmızı alacakaranlıklar görülmeye başlanmıştı. Gerçi Munch eserini bin sekiz yüz doksan üçte yaptı ama günlükleri birkaç yıl önceki bir olay üzerine resim yaptığını açıkça belirtiyor. Bilim insanları Munch'ın eserinde yeniden oluşturduğu tam gözetleme noktasının yerini tespit edince gökyüzü manzarasının güneybatıya doğru olduğunu belirlediler. Yani tam tamına Krakatoa alacakaranlıklarının olduğu söylenen yerde. Çığlığın dünyadaki en çok çalınan resim olmak gibi şüpheli bir ayrıcalığı var. Eserin farklı versiyonları iki kere müze duvarından çalındı. İlk hırsızlık bin dokuz yüz doksan dört kış olimpiyatlarının Norveç'te açıldığı gün, yani on iki Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte meydana geldi. Resim bir merdivene çıkarak pencere camını kırmaları ve tuvali duvardan kesmeleri ile elli saniyede alan iki adam tarafından Norveç Ulusal Galerisi'nden çalındı.
Bir ay sonra bir milyon dolar fidye ile geri verme teklifinde bulunuldu. Ama müze parayı vermeyi reddetti. Mayıs'ta görevlilerin alıcı kılığına girdiği gizli bir operasyonla eser geri alındı ve bugüne kadar yerinde asılı kaldığı Ulusal Galeri'ye, galeriye iade edildi. İkinci soygun Ağustos iki bin dörtte Munch Müzesi'nde yapıldı. İki maskeli adam yürüyerek galeriye girdi. Biri silahla müze personeli, güvenlik görevlileri ve afallamış ziyaretçileri tehdit ederken diğeri de çığlık ile başka bir Munch eseri olan Madonna'yı duvardan aldı. İki hırsız bekleyen bir arabayla kaçtı. iki bin altı başlarında üç adam suça karışmaktan mahkum olsa da resimler daha sonra geri alınabildi. Munch Müzesi'ne yerleştirildiler. Kurum altı milyon dolarlık bir güvenlik revizyonu için on ay kapalı kaldıktan sonra. Eğer en bedbaht ressam rekoru Vincent van Gogh'ta sanıyorsanız Edward Munch'ı bilmiyorsunuz demektir. Onun hayatı Van Gogh'unkini resmen neşeli gösteriyor. Van Gogh'un hiç değilse mutlu bir çocukluğu olmuştu. Munch'ın şaşılacak yanı ise gene de ayakta kalmış ve sonunda çektiği acıları anlamlı bir sanata dönüştürecek gücü bulmuş olması. En iyi hatırlanan ızdırap ifadesi evrene doğru atılmış bir ilk çığlıktır. Sonunda yetişkin yaşa erişmeyi hiç beklememiş olan çocuk, seksen yaşında zengin güvence içinde ve saygın bir ihtiyar olarak öldü. Şeytanlarından hiç kurtulamadı. Ama onları tuvale yerleştirerek dünyaya insan acısını kuvvetle ifade eden bir sanatı miras bıraktı.